Rinoplasti yani estetik burun ameliyatında morluk, şişlik olur mu? Evet, yıllardır bu işi yapan bir hekim olarak bunu çok net söylüyorum. Her estetik ameliyattan sonra bir miktar morluk, şişlik ya da ödem olur. Bazı hastalarda daha fazla olabilir, bazılarında daha az. Bunu etkileyen faktörler nelerdir? Öncelikle burnun durumu, hastanın cilt yapısı ve cerrahın tecrübesi oldukça önemli. Genelde kırık burunlarda, problemli burunlarda morluk, şişlik daha fazla olur ve iyileşme süreci daha uzun sürer. Ama normal bir burunda ufak deformiteler varsa, cerrahın tecrübesi iyiyse genelde çok kısa süren ve kısa sürede düzelen morluklar oluyor. Benim uyguladığım piezo cihazı, piezo teknolojisiyle morluk, şişlik evet bir miktar oluyor ama bu cihazın avantajı kemik ve kıkırdağı kırmadan ultrasonik törpüyle yani ses dalgaları ile kemik ve kıkırdağı şekillendirdiğimiz için doku hasarı az oluyor, morluk, şişlik oldukça az oluyor ve kısa sürede düzeliyor. Avantajımız hem daha zarif burunları daha kolay oluşturuyorum bu cihazla yaptığım cerrahilerde hem de iyileşme süreci oldukça hızlı oluyor. Amacım her zaman aynı, doğal ve şık burunlar için çalışmaya devam.